Efendim tebrik ediyorum. Harika bir ödül elinize tutuyorsunuz. Öncelikle duygularınızı almak isterim.
Çok teşekkür ediyorum. En uzaktan gelen benim. Amerika Birleşik Devletleri'nden geldim ve bu ödüle layık görüldüm. Başta programı düzenleyen herkese, bu ödülü veren herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten memlekette olmak, sizlerle birlikte olmak ve bu ödülü almak benim için çok değerliydi. Gurur duyuyorum ve bu ödülü Amerika'daki Türk iş adamlarımız, iş insanlarımız için alıyorum. Buradan kendilerine ithaf ediyorum. ASKON U S A aileme, yönetim kuruluma, üyelerime çok çok teşekkür ediyorum.
Harika tabii. Umarım Ratel Medya ve Luna Medya uğur getirir iki bin yirmi beş yılında size ve firmanıza ve hedeflerinizle. Şimdi hemen sorayım, kırmızı halıdasınız malum.
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki hatırlattınız. Ben de Ratel Medya ve Luna Medya'ya ayrıca teşekkür ediyorum. Neden? Çünkü ta buradan on bin kilometre öteden Amerika'daki başarılarımızı tespit edip bizi ödüllendirdiler. Bu da bize ayrıca gurur verdi. Gerçekten biz ne yapmak istiyoruz? Biz, e, Türkiye'mizin ihracat hedeflerini, Amerika'ya ihracat hedeflerini yükseltmeye çalışıyoruz. Şu anda binde sıfır nokta beş, bizim hayalimiz binde bire çıkarmak. on beş milyar dolardan otuz milyar dolara çıkarmak. Buradan sizlerin, e, vesilesiyle, vasıtasıyla da tüm iş dünyamıza sesleniyorum. Lütfen yüzümüzü Amerika pazarına çevirelim.